Evet. Nerede kalmıştık Kamil? Sen sol sağ tarafa gideceksin değil mi?
Üçlü plat var karşıda. Carnarvon'a elli altı kırk altı. Bizim iki T D bir med var. Adamların plat daha avantajlı. dokuz tier, on tier matchup. Yine para kasmaktan uzak bir maç olup. Güzel güzel, başarılı ya. Bu soktuğumun tanklarında biz kendi tierimizde mesela arka arkaya böyle beş altı maç oynayamayacak mıyız yani? Hiç olmayacak mı böyle bir şey? Hiç yaşanmayacak mı yani? Hani böyle rahat rahat, ferah ferah, tek yeme korkusu olmadan falan bir maç atamıyor muyuz yani? İlla böyle on tierler, dokuz tierler falan gelip gelip bunlarla mı uğraşmak zorundayız her maç yani biz? Anlamıyorum ki ben. Hep aynı şey ya. Her gün. Her gün aynı şey yani. Aynı map'ler, aynı kadrolar. Sadece hareketler değişiyor işte. Kişiler değişiyor. Bilmem ne o yani. Her gün aynı şey ya.
Buraya heavy mevi gelmedi yalnız ha.
Ne güzel abi işte. On numara. Ne lazım eve buraya. Yavaş yavaş gelirler. Buradan biri geçmedi hala. Onu bekliyorum.
O ben açıldım. Alttan biri gelmiş.
Hala biri gelmedi. Çarfutur bekliyorum. Kobra bekliyorum. Type altmış bir bekliyorum. yüz on bekliyorum buradan. T elli altı Carnarvon. Herhangi birisi gelmesi gerekiyor buradan şu an. Bu arada biz burada öldük.
Kesinlikle.
Evet, Kobra'ya iki tane patlattık. Dediğim gibi Kobra bekliyordum. O geldi sağ olsun. Kardeş sen geç abicim, oyna oyununu. Geç kardeşim sen. Aynen. Geç babako. Mis gibi oyuncusun sen kral. Aynen baba. Tamam. Bizim Carnarvon hala yollarda. Bedevi gibi çocuk. Orayı daha fazla tutamaz o Type elli yedi ile Carnarvon. O yüzden orada uğraşamayacağım. I S M nerede ya? Oo. İyi. A F K'ymiş o. Hacım orayı sat abi. Boşa bekliyorsun orada.
Satacağım da az bir şey bari şey düşse diye bekledim de.
Evet, Horiler geldi buradan. Maşallah. Şenlik yeri gibi oyun ya. Vallahi.
Burak alabalık geldi ya.
Harika. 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 Harika.
Çar direkt bana mı geliyor? Yok.
Güzel.
İyi.
Bunların yerlerini düzgün yaparsanız burada kolay kolay spot yemezsiniz abi. Buradan burayı açarsınız. Spot yemezsiniz. Falan fiş mekan ama fark etmiyor. So, diğer taraftan Çarpıtur, Kobra, yüz on ve benzeri. Bilimum böyle garip garip tanklar geliyor. I S M'imiz A F K. Sorun yok. Her şey olması gerektiği gibi. İki mermi attık. Maç bitti. Hayırlı işler yani. Şuradan Scorpion aşağı atlayabilir ya da buradan çıkabilir Hori'nin olduğu yer. Onu bekliyorum hala. Oradan belki bir yol alabiliriz diye. Onun haricinde bir damage falan çıkartmayı beklemek hayal şu anda burada. Kobra geliyor alttan.
Kobra City'ye geldi. Şey, diyorum. Şehre geldi.
Çarfutur orada. Kobra'yı alırsak şansımız var. Kobra'yı alamazsak bizi burada hacamat eder o çocuk. O tankla. Tıkır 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 atar dört taneyi, alır iki tanemizi garaja. Fucking morons base campers diyor.
Yav!
Açtı adam bizi. Hori'den de altı yüz yetmiş biri yedik. Gayet iyi oldu. Eğim almadığı için oraya oynayan kardeşlerimiz genelde atıp atıp vuruyorlar. Sen peki beni nereden vurdun birader ya? Çocuğun mürettebatlarının ikisini de baydım orada. Bir e, yükleyicisi gitti, bir şeyi gitti, telsizcisi gitti. Lan biri şunu vursun, gelmesin buraya bu ya.
Benim top aşağı eğilmedi onu vurmaya.
Of. O adamı nasıl proxy'ye soktuk ya biz? <coughs>
Buradan S P K geliyor.
Emre yer o ya. Getto nerede?
O Hori hala orada da Progetto sağa yükselmiş olabilir. Sağ Progetto sağ.
Progetto.
Yürü lan.
Progetto yakından kaçacak. S P K muhtemelen ortaya çıkmıştır. yüz on ortada. S P K gelmiş arkadan.
Geldi. Emre basıyorum. Ya vuramadın mı sen ona hiç? Hilfe. Scorpio Hilfe. Nice.
Ben ölmüş olabilirim yani. Ölmedim.
Oh. Geldi maç. Vallahi getirdik maçı ha. Defleye defleye defleye. Harbiden getirdik maçı yani. Ne olacak abi, göremiyoruz ki. Orada ben Progetto'ya eğildim seni vurmasın diye. Progetto'yu vurdum, adam arkadan çıkmış oraya. Bizden başka oyunda bir şey yapmaya çalışan adam yok ki. Baksana I S M sıfır. Artı ile nasıl sıfır çekiyorsun kanka? Normal tabii.
Bir atış yapmış. A F K herhalde.
Adamın nicki rest, adamın klanı mı nicki mi ne, rest in peace abi. Adam ölmüş zaten ya. Çok da şey yapmamak lazım yani. Adam zaten bitik, anladın mı? Hani bitmiş adam. Üzücü ya, yazık.
Bir saniye. Hemen şey yapıyorum.